Adam birisi vefat etmeden önce çocuklarını yanına çağırır. Güzel evlatlarım, güzel yavrularım. Öyle hissediyorum ki artık benim ömrümün sonu yaklaştı. Yani emri hak vaki olacak, vefat edeceğim diye hissediyorum. Çocuklar ağlamaya başlar. Aman ha babacığım, ağzından yel alsın. Allah sana hayırlı uzun ömürler versin. Niye öyle söylüyorsun, bizi üzüyorsun? Yavrum, bu Allah'ın emridir. Herkesin başına gelecek. Size iki tane mektup bıraktım. Bunlardan birincisini eğer ben ölürsem hemen açarsınız okursunuz. Diğerini ise beni gömdükten sonra, ben gömüldükten sonra açarsınız okursunuz. Tamam mı yavrularım? Bunlar üzgün bir şekilde babalarına tamam babacığım derler. Fakat gerçekten Allahu Teala'nın emri vaki oluyor ve adam vefat ediyor. Çocuklar diyorlar ki babamız herhalde bize bir şey vasiyet edecekti. Onun için mektuplardan birisine vasiyetini yazdı herhalde. İlk mektubu hemen açalım bakalım ve vasiyetini geciktirmeyelim. Mektubu açarlar ve bakarlar, şöyle bir yazıyla karşılaşırlar. Güzel yavrularım, tatlı evlatlarım, çalıştım, çabaladım, kazandım, hepsini size bıraktım. Biliyorsunuz ki ben çok üşüyen bir insanım. Kabrin ilk gecesi de soğuktur derler. Ayağıma bir çift çorap giydirirsiniz değil mi yavrularım? Kabirde ayağımda çorap olsun istiyorum. Bunlar babalarının bu sözleri üzerinde ağlarlar, üzülürler. Gömmeye götürdükleri zaman da tam kabre koyacakları vakit bir çift çorabı babaların ayaklarına giydirmeye çalışırlar. İmam Efendi görür görmez, ya ne yapıyorsunuz siz? Bu olacak iş değil. Onlar der ki babamızın bize vasiyetiydi bu. Babamızın ayağı üşürdü. Ya kabre girdikten sonra beden ayağı üşüse ne olur, üşümese ne olur? İslam'ın ölçüsü bellidir. Kefenin şekli bellidir. Olmaz der, müsaade etmez. Ve babalarını öyle o şekilde gömerler. Sonra derler ki babamız bize diğer bir mektup daha bırakmıştı. Onun içinde acaba ne yazıyordu? Hemen açarlar. Orada bakarlar ki babaları şöyle yazmıştır. Güzel oğullarım, güzel evlatlarım, ayağıma bir çift çorap dahi giydiremediniz değil mi? İşte hayat böyle bir şeydir. Çalışıp çabaladığınız, kazandığınız ne varsa dünyada kalıyor. Ama sizin amelleriniz ahirete gidiyor. Siz de öyle güzel ameller işleyin ki ahirette sizi karşılasın. Güzel işler yapın ki hem kendinizden sonrası için hem kendinizden önceki için hayırlı bir evlat, hayırlı bir baba, hayırlı bir zürriyet olasınız. Allah-u Teala Celle Celaluhu bizleri helallerinden rızıklandırıp haramlardan beri eylesin. Hem bizim geçmişlerimizi affı mağfiret eylesin. Bizden sonra gelecek olan zürriyetlerimizi de güzel bir şekilde yetiştirebilmeyi Allah-u Teala cümlemize nasip müyesser eylesin güzel kardeşlerim.